Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. UEFA Konferans'taki grupları öncesindeki ilk basın toplantımıza. Bugün oyuncularımızdan Rodrigo Becao ve teknik direktörümüz İsmail Kartal bizlerle birlikte. Herkese iyi günler. Maça gelince son oynadığımız ilk maçında e, kazandığımız için e, gerçekten çok mutluyuz. E, Türkiye Ligi'nde e, hiç maç kolay değil. Her maçın birbirine göre e, farklı zorlukları var. Hem iç sahada hem deplasmanda da oynasak. E, gerçekten e, her takım kendine göre güçlü tarafları var. Herkes daha iyi olmak için ve bize karşı daha iyi motive olarak e, futbol oynamaya çalışıyorlar. E, bunu da son Antalya maçında çok net gördük ki. Ama sonuçta bu birlik maçı e, 3-2 kazanmasını bildik. Oyuncularımı tebrik ediyorum. E, bugün de e, yarın için e, Nostraland takımıyla karşılaşacağız. Bu e, maça da en iyi şekilde e, hazırlanıyoruz ve hazırlıklarımız devam ediyor. Kendi evimizde de ilk maç olmasını itibariyle e, kazanıp 3 puan almak istiyoruz. Bir avantajlı bir skor elde etmek istiyoruz. İnşallah bunu da taraftarlarımızın vereceği destekle e, pozitif enerjiyle gerçekleştirebileceğimizi düşünüyorum. Buyurun. Selin Koca Türk Spor Stüdyolar, hocam öncelikle yarınki maçta başarılar diliyorum. Ee, ben şunu sormak istiyorum: 8 artı 3 kuralıyla birlikte de sezon başından bu yana 6 numara pozisyonunda İsmail Yüksek'i kullanmıştınız. Ancak geçen maç cezalı olmasından dolayı Miyazaisi tercih etmiştiniz. Ee, olası tekrar İsmail Yüksek'in cezalı ya da sakat olduğu durumlarda orası için nasıl bir B planı düşünüyorsunuz? Son maçta Miyazay'sın performansından memnun kaldınız mı? Alternatifleriniz neler? Şimdi bizim 6 numara pozisyonumuzda dört tane oyuncumuz var. Ee, Crespo, Miha Zahit, İsmail Yüksek ve Bartu. Duruma göre, pozisyona göre, rakibe göre ve oyuncularımızın e, sağlık durumuna göre, e, rakibe göre de e, bunları biz e, lig maçlarımızda ve Avrupa maçlarında değerlendirebiliriz. İsmail'in cezası dolayısıyla biz e, orada Miha e şans verdik. E, bu maç, yarınki maçta belki Crespo, belki Miha... Tekrar oynatabiliriz ama lig maçlarında Türk olduğu için o konuda e, İsmail Yüksel'e çok fazlasıyla ihtiyacımız olacak. Bartu'ya da tabii ki çok fazlasıyla ihtiyacımız olacak. Dönüşümlü olarak hem Avrupa maçlarında hem Türkiye lig maçlarında elimizdeki o, o pozisyondaki oynayan oyuncularımızı rakibe göre en iyi şekilde taktiksel olarak değerlendirip kullanmayı düşünüyorum. Buyurun. Selçuk Batıcı taktik Manya. Hocam öncelikle başarılar diliyorum. Ee, Antalya Spor Maçı'nın son son bölümünde Ryan Kent oyuna girdi ve girdiğinde çok etkili oldu kısa sürede de olsa. Zaten geldiği dönemde de çok beklentilerin olduğu bir oyuncuydu. Ee, bu kadar az süre almasının sebebi e, taktiksel bir durum mu yoksa e, performansından memnun değilsiniz ya da başka bir sebep mi? Bundan sonra bu durum değişecek mi? Özellikle tad için zaman zaman e, zaten sağ içindeki pas etkinliğini e, zaten yine çok üst düzeydi ama tad için skor olarak düştüğü bölümlerde Ryan Kent'i daha çok sahada görecek miyiz? Teşekkür ediyorum. Sonuçta biz bir takımız. Bütün oyuncularımız bizim için değerli. Her oyuncumuzun e, ne kadar değerli olduğunu, neler yapabileceğini biz çok iyi biliyoruz. Her maça göre, her rakibe göre oyuncularımızı hazırlıyoruz, motive ediyoruz. Ryan Kent'in de oynadığı maçlarda iyi oynadığını, performansından gerçekten çok memnunuz. Antrenmanlarda memnunuz ama dediğim gibi 27-28 kişilik bir kadromuz var. Türkiye'deki maçlara göre Türk oyuncuları oynatmak, kadroyu planlamak farklı bir şey. Avrupa Kupalarında e, elimiz biraz daha güçlü oluyor. E, oradaki kadroyu planlamak daha bizim için rahat oluyor. Onun için biz bu şekilde, e, bu durumdan dolayı da oyuncularımızı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Zahin kent'in de e, oyuna sonradan girmesi, baştan oynaması itibariyle performansından gayet memnunum. Hanım. TV Bu Spor'a Can öncelikle yerin için başarılar dilerim. E, Antalya Spor maçında sahaya girdikten, oyuna girdikten kısa bir süre sonra sakatlanan Cengiz Ünder'in sağlık durumunu soracağım. Bir de Emre Mor'u ne zaman izleyeceğiz diye sormak istiyorum. Teşekkürler. Cengiz Ünder'in sakatlığı gerçekten e, bizi de şaşırttı. Yani birinci dakikada hiç hayatım boyunca görmediğim bir alışık olmadığımız bir sakatlık pozisyonu oldu. E, doktorla konuştuğumuzda grade 2 dediğimiz yani en az bir 2 hafta falan e, belki en fazla 3 hafta bir sakatlığı olacak. Arka adalesinde bir yırtık var. E, Emre Morun da e, sakatlığı geçti gibi şu anda hafiften bir düz koşulara başladı. O da bir 2 hafta 3 haftaya kadar e, takıma dönemeyeceğini düşünüyorum. Ahmet Bey Ahmet Selim Kulağı Spor. Hocam e, grupta kağıt üzerinde belki Fenerbahçe'ye göre daha zayıf denilebilecek rakiplerle e, karşılaşacak. Fenerbahçe bu tur aşamasında rotasyonu ne ölçüde tutacak, rotasyona bakışı nasıl olacak e, bununla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Yani geniş rotasyonlar görecek miyiz yoksa daha dar rotasyonlar? Şimdi şöyle e, bir kere ilk lafınız yani zayıf rakip diye bir şey yok. Her rakip kendine göre güçlü. Mesela yarın hocamız Rochelle'nin takımı 12 resim maçta 8 galibiyet, 3 beraberlik almış. Sadece tek muhalibiyeti var. Ayrıca ligde 2 puan geride ligde 3. sıradalar. Avrupa'da şu ana kadar hiç gollemeyen bir takım. Sistemi olan bir takım ve 9 yıldır aynı antrenörle çalışan bir takımla yarın mücadele edeceğiz. Yani kolay bir rakip değil. Ee, zor bir takıma karşı oynayacağız. Onun için bunun da bilincindeyiz. Rotasyona gelince de tabii ki biz de hem milli takım hem Türkiye Ligi hem Avrupa Kupalarında e, 3-4 günde maç oynuyoruz. Yarınki maçta da tabii bazı oyuncularımızı dinlendireceğiz. E, rotasyonlu bir şekilde çıkacağız. Biz her oyuncumuza güveniyoruz. Her oyuncumuz bizim için çok değerli. Onun için yarın da maça en iyi şekilde elimizde oynayacak, oynayabilecek olan oyuncularla çıkacağız. Elisan. Hodi Meydan, Elis Bursa Hocam yarınki maç için öncelikle başarılar diliyorum. E, onda 10 on yapmanıza rağmen bazı çevreler tarafından hala eleştiriliyorsunuz. Bu durum sizi daha fazla hırslandırıyor mu? Valla ben e, pek işin o tarafında değilim. Takip de etmiyorum. E, onda da yapsak, e, 30'da 30 da yapsak, şampiyon da olsak sonuçta öyle bir iş yapıyoruz ki herkesin bildiği bir işi yapıyoruz. Ben ne yaptığımı biliyorum. Bundan önce de neler yaptım Fenerbahçe kulübünde, takımında. Ekibimizle beraber bundan sonra da neler yapacağımızı çok iyi biliyorum. Ve Türkiye Ligi'ni çok iyi tanıyorum. Biz işimize bakıyoruz. Dışarının ne söylediğini çok fazla ben itibar etmiyorum. Çünkü oyuncularımızla beraber burada her gün yaşayan bizleriz. Her oyuncumun her maçta... Ortaya ve uzun vadede bize neler vereceğini, neler katkı yapacağını da görebiliyoruz, biliyoruz. Onun için çok fazla dışarıdaki söylemlere ben dikkate almıyorum. Biz işimizi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah sezon sonuna kadar da elimizden gelen en iyisini yaparak mutlu sona ulaşırız. E, i̇kinci sorum, Tadiç için bazı eleştiriler var. E, siz Tadiç'i daha farklı bir konumda kullanmayı düşünüyor musunuz ilerleyen zamanlarda? Özellikle kaleye daha yakın kısımda. Çünkü ilk hafta oynadığı e, tarzda bir performans sergilemedi son maçlarda. Duşant'ta için neler söyleyeceksiniz? Bu yorumlar kişilerden kişilere değişebilir. Biz maçların geneline bakıyoruz. Fiziksel performansına bakıyoruz. Teknik performansına bakıyoruz. Taktik performansına bakıyoruz. Bunların bütün e, hepsini değerlendirerek bir sonuca varıyoruz. Takımlarımızı, oyuncularımızı maçlara bu şekilde hazırlıyoruz. Tad için genel performansından memnunum. Ama bu da, tabii ki her maç oynayacak diye de bir kural değil. Sonuçta bizim bütün oyuncularımız değerli. Dediğim gibi belki yarın Tad yerine başka bir oyuncu oynayabilir. Teşekkür Ol. ediyoruz. Antrenmanda görüşmek üzere.